Murabit nedir?
Murabıt, Mescid-i Aksa'nın avlusunda her gün gönüllü olarak nöbet tutan Müslümanlardır.
Nekbe nedir?
Büyük felaket anlamına gelir. Filistinliler için zorunlu göç, katliama uğrama ve yağmalanma anlamına gelir.
Merhabalar, Hanzala nedir?
Hanzala, Filistinli karikatürist Naci El-Ali'nin çizdiği, sırtı okuyucuya dönük, elleri arkasından bağlı çizgi karakteridir. Burada da gördüğümüz gibi.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
Siyonizm nedir?
Siyonizm, Filistin'de yaşayan Müslümanları yerlerinden edilip orada bir Yahudi devleti kurmayı amaçlayan bir siyasi harekettir.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
İsrailler için kullanılan yerleşimci ifadesi sizce doğru bir ifade mi?
Filistinlerin toprağını işgal edip, evlerine ve mallarına el koyup, toprak sahiplerini öldürenlere yerleşim değil, işgalci ve hırsız denir. Bu bir yerleşim değil, işgaldir.
Selahattin Eyyubi kimdir?
Selahattin Eyyubi, Haçlılara karşı mücadelesiyle tanınan İslam kahramanıdır.
Zeytin Dağı nerededir?
Zeytin Dağı, Kudüs'ün doğusunda Mescid-i Aksa'nın tam karşısındadır.
Merhabalar, taktığınız kefiyenin manası nedir?
Kefiyenin üç tane anlamı vardır. Balık ağı deseniyle Akdeniz'deki bağlantılarını temsil etmektedir.
Zeytin yaprağı deseni dayanıklılığı ve kararlılığı temsil eder.
Kalın şeritler ise Filistin'den geçen ticaret yollarını ve kültürel alışverişin geçmişini temsil eder.
Kudüs İslam'ındır, İslam da bizim meselemizdir.